Türkiye gayrimenkul sektöründe dünyaya açıldı. Bir kadın girişimci kendi kurduğu firmayla altı ayda on ülkede toplam kırk sekiz şube açtı. Kadın girişimcinin hedefi bir trilyon dolara ulaşan küresel emlak pazarında Türkiye payını artırabilmek.
Artan nüfus, yeni konut ihtiyacı. Dünya gayrimenkul sektörü her geçen yıl büyümeye devam ediyor. Son bir yılda emlakta pazar hacmi bir trilyon dolara yaklaştı. Evrim Kırmızıtaş, emlak satışı ve toplam ciroda sektörde dünya şampiyonluğuna yükselen ilk Türk kadın girişimci. Uluslararası bir gayrimenkul danışmanlığı firmasının sahibi.
Bir yıl içerisinde yapmış olduğum işte Boğaz'daki yalılar, işte malikane, köşk, ticari bina, arsalar, o rakam yaklaşık işte yüz milyon, yüzlerce milyon doların üzerindeydi ve almış olduğum hizmet bedeli de o resmi rakamda ben direkt dünya şampiyonu oldum.
Kendi kurduğu şirketle dünyanın en iyi gayrimenkul şirketleri arasına girmeyi başardı. altı ayda Güney Afrika'dan Polonya'ya kadar on ülkede toplam kırk sekiz şube açtı.
Hazır bir markayı buraya getirmek kolay olanı seçmekti. Fakat ben Türkiye'den dünyaya açılan bir markanın başında olmak istedim. Sesimizi tüm dünyaya duyurmak istedim. Bir Türk markasını, özellikle Türk bayrağımızı dünyanın birçok noktasında ve lokasyonunda görmek ne kadar gurur verici.
Türk firmanın hedefi üç yıl içinde küresel emlak piyasası liderliğini elde ederek Türkiye'nin sektördeki pazar payını artırabilmek.